Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoda karşınızdayız. Daha önceki çapa yapım videosunda bahsetmiştim. Mantus ve Rokna çapa, yani o tip çapa yaparken Danfort tipi de çapa yapacağımı söylemiştim. Malzeme kestirmiştim çünkü. Evet, bugün danfort tipi çapayı yaptım bakın. Kaynattım. Şurası 55 santim. Şu delik 10 milimle deldim. Şuradaki deliği de 12 ile deldim. Buraya bir mil, 12'lik mil, mili az bir şey böyle 1 milim kadar zımparalan incelttim. Kanal açtım, kaynattım bakın böyle. Şunlara da açı verdim. Şuradan şurası 7 santim, 7 santim ileriden göz kararı bir açı verdim ama iki tarafında açısı eşit bakın. Şimdi bu şöyle tutayım bunu. Şöyle şuradan da yuvarlak bir halka, 3 tane yuvarlak halka yapacağım. Ondan sonra çapamız bitmiş olacak. Tabii bunu galvaniz kaplatmak lazım. Galvaniz kaplatacağız. İşte danfort tipi çapa. Evet arkadaşlar. Kaça mal ettiniz derseniz çok ucuza mal ettik. Yani 100 TL'ye falan mal etmişizdir. Sadece elektrot harcadık. Saçları hurdadan aldık. Kestirdik. Burada da kaynak ettik. Kaynak makinemiz vesaire, ispiralimiz, mengenemiz ıvır zıvır var. Burada bunları yaptık. İşte bunların bir şeyi kaldı, siz söyleyin. Neyi kaldı? Temizliğini yaptık. İşte bunları götürüp şu arka yuvarlaklarını da kaynattıktan sonra götürüp galvaniz kaplatacağız. 10 numara çapa oldu. Evet, bu işi de becerdik yani, pek bir ustalığımız olmamasına rağmen ilk defa yaptım. Becerdik. Bunun ölçüleri bende mevcut. Yapmak isteyenler olursa ben onlara ölçülerini atarım. Yorumlar kısmına yazsınlar. Lazer de kestirdim. Gayet de güzel oldu arkadaşlar. Hani şunu da yapabilirdik mesela lazerde kestirirken şu, hemen şöyle çevireyim. Şu milin girmiş olduğu şurada bir kanal var. Bu kanalı ben daha sonra açtım. Nasıl açtım? Burayı matkapla deldim. 12'lik matkapla. Buradan buraya kadar isprellen yedim. Ha bunu ne yapabilirdik? Şöyle 1 santim kalınlığında, şöyle 1 santim eninde, 1,5 santim boyunda şuraya böyle bir kanal açtırabilirdik lazer kesiminde. Burada kesmeye uğraşmazdık. Direkt malzemeyi sokup kaynatabilirdik. Evet arkadaşlar. Yaptık. Oldu. Güzel de oldu.
Evet, şimdi teknemizin çıkması kaldı. Teknemizi de çıkarabilirsek. Evet, onun neyi kaldı teknenin? Şanzımanı kaldı. Şanzıman arıyoruz, bulamıyoruz. İkinci el bulamıyoruz. Bulduklarımız da çok şey, böyle ne diyeyim. Artık şanzımanın o hani gövdesi var ya, alüminyum döküm herhalde, alaşımlı alüminyum döküm. Oralar erimiş. Bu da neyden? Statik elektriklenmeden eriyor. Bunun da önüne geçmek için tutya dedikleri bir şey var. Bu deniz araçlarında metal aksama şey vermesin diye, aşınmasın diyor elektriklenmeyle. Tutya takılıyor. Bu çinko mu oluyordu, nikel mi oluyordu? Tam hatırlayamadım da iki madenden biri. Tutya takılması gerekiyor. Bir iki tane şanzıman buldum. Muhtemelen tutyasız kullanılmış. Şanzımanlar artık erimiş. Yani vidalar yuvasında gözüküyor böyle. Vidanın saplama olarak girdiği yer. Vidanın yarısı gözüküyor, yarısı gözükmüyor. Yani erimiş komple. İşte şimdi sıfır şanzıman alacağız. Hangi şanzıman alacağımızda karar veremiyorum. Aralarında bir 10-12 bin lira fiyat farkı var. En son fiyat aldığıma göre Baysan M10 ile M30'un fiyatını almıştım Baysan firmasından. İkisi de olabiliyor benim motora. Lombardini motor var. Biri 21 bin lira, birisi 35 bin lira. Hangisini alayım onu karar veremedim hala. Bir de dedim piyasada belki iyi ikinci el falan denk gelir, Köysan'dır. Ondan sonra hurt vesaire. Onlar da denk gelmedi. Araştırıyoruz şu anda arkadaşlar. Eğer bu konuda bilginiz varsa, yönlendirebileceğiniz bir yer varsa da yorumlara yazın. Ne marka şanzıman alayım? Hangi tip şanzıman alayım? Teknem 6 metre. Bu muhtemelen 6 metre kayığı çok rahatlıkla tutar. Hemen şöyle göstereyim bakın size yaptığım. Burası köydeyim ben şu an. Burası biraz dağınık. Hemen şöyle göstereyim yaptığım çapaları. Şurada iki tane Mantus ve Rokna var. Bir tane de içeride bundan var. İki tane Danfort çapa yaptım. Evet arkadaşlar. Yeni bir videoda başka bir içerikle görüşmek üzere. Takipte olun. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Size sormuş olduğum soruları zahmet olarak algılamayın. Bilgi danışmak için soruyorum. Eğer bilginiz varsa da yorumlar kısmına yazıp bana bilgi verebilirsiniz. Ya da benim bildiğim, sizin bilmediğiniz bir konu varsa onu da bana yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Yeni bir videoda yeni bir içerikle görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.